Oruç Aruoba yüz bir Soruda Nutuk. üç. Nutuk Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgesidir. üç. Mustafa Kemal Atatürk üstün bir yazar ve konuşmacıydı. dört. Nutuk bir yandan Mustafa Kemal'in öz yaşam öyküsü, bir yandan da Türk Kurtuluş Savaşı'nın öyküsüdür. beş. Nutuk aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun bir öyküsüdür. yirmi üç. Mektepli efendiler, sizler ulusal bilinç sahibi birer aydın sayılırsınız. yirmi üç. Ulusal sınırlarımız içinde tam bağımsız olarak yaşayacağız. elli beş. Efendiler, egemenlik hiç kimse tarafından hiç kimseye görüşmeyle, tartışmayla verilemez. altmış üç. Benim fani vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.